Herkese merhaba arkadaşlar. Kupumuzla yine yollardayız. Bugün de bir değişiklik olsun dedim. Hoppa, kırmızı yanıyor. Bekliyorum. Honda'yı bıraktım evde. Kupla dedim gideyim bugün işe. Hem çarşıda biraz işim var. Bir şeyler alacağım ve ondan sonra işe doğru devam edeceğim. Biraz geç de kaldık, basacağız giderken. Benzin almamız lazım bu arada. Benzinimiz de neredeyse sıfırda. Yolda kalırsak sürpriz olmasın. O yüzden benzinimizi de alalım. Görüntü güzel şöyle. Işığı görmemiştik de. Bastıralım şöyle bakalım. Hava güzel. yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört. Şubat ayında valla bu hafta yaz gibi olacakmış. Bakalım. Pazar günü de kısmetse Bulgaristan'a gideceğim. Bulgaristan Dimitrovgrad'a gideceğim arkadaşlar. Güzel bir video gelecek oradan sizlere. Takipte kalın. Önümüzdeki hafta olabilir belki. Takipte kalın yani. Bit pazarına gideceğim orada. Elektronik mağazasına gideceğim. Hem elektronik mağazasındaki ürünleri inceleyelim biraz. Fiyatlara bakalım. Güzel bir video olacak yani. Pazar günü oradayız. Hava da güzel olduğu için hani dedim pazarda kurulur. Çünkü sabah dokuzda kuruluyor bit pazarı. Hatta dokuzda değil de yedi sekiz gibi kuruluyormuş. Saat on iki birden sonra kapatıyorlar yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani öyle ne kadar oluyor genelde bit pazarları Bulgaristan'da. Burada bilmiyorum tam olarak nasıl oluyor ama Bulgaristan'da o şekilde. Gidelim biraz gezelim hem orada. Şimdi Çorlu Çarşı'nın, yani otogarın oradayız daha doğrusu Çorlu. Şimdi ne yaptığını bilmiyor. Sağ yapayım dedi. Sinyal yok, bir şey yok. Yani tamam ben de belki saç sağ yapayım dedi. Ondan sonra gitti sola saptı işte. Yani kestiremiyorsunuz ne yapacağını adamı. Sinyal yok, bir şey yok. Adam sola girecek, sinyal vermiyor. Yani ver sinyalini ya. Ya kupun kullanması çok zevkli ya. Tam bir şehir içi motoru gerçekten öyle. Hani bakımı da yok. Doğru düzgün zincirli de olması iyi. Scooterlarda kayış bakımı olur. Bunun zincirini yağlayın. Hiç arkanıza bakmayın yani. Zaten zinciri de kapalı olduğu için hiçbir şekilde sıkıntı yaratmıyor. O yüzden kupları seviyorum. Tabii yeni kup kullanmadım. Bizimki iki bin altı model. Kasayı yeniledik komple. Bilmeyenler için. Ee, bir iki yani önceki videolarda görebilirsiniz. Hatta şurada yukarıda paylaşırsam onu. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Unutmam inşallah. Şurada Yıldız Plastik var. Oraya gideceğim. Birkaç malzeme alacağım. Ondan sonra çarşı içinden işe doğru devam. Şimdilik bir kapatayım. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz arkadaşlar.
Evet, sarı yandı. Malzememizi aldık. Aynı malzemeyi arkadaşlar geçen gün farklı bir nalburdan aldım. Yani şöyle söyleyeyim size, oradan bir tane malzemeyi almıştım. Tanesini yüz liraya. Şu an aynı malzemeden bir tane aldım ve iki tane farklı bir malzeme aldım yanına yetmiş beş lira. İşte bu bu kadar fark etmemesi gerekiyor. Yani bazı nalburlar niye bu kadar fahiş fiyatlar çekiyorlar? Anladığım bir konu değil. Belki tamam benim cebimden çıkmıyor. Ben şimdi bunu müşteriye aldım ama ya bu kadar da olmaz yani. Bak şu an ben hani benzin yaktım. Ben istesem normal bir yerden alırdım. Müşteriye derdim ki işte bu kadar tuttu. Zaten fişini de aldım. Ama hadi dedim yani kimse kazıklanmasın, o yüzden ucuz yerden aldım yani. Sürekli alışveriş yaptığım bir yer var zaten. Sürekli oradan örüyorum. P P R C malzemesi daha da onu da söyleyeyim sizlere. Durumlar böyle. Evet, parti işleri devam ediyor. Geçemedik. Şuradan geçelim. Ya şu particilik nedir anlamadım ya. Belediye seçimi var yani her taraf. Kapatayım şu kaskı da. Sanki adam düğün yapıyor ya. Saçmalık yani. Bitsin şu seçimler de bakalım ne olacaksa olsun. Yani öyle gezerek milleti kandıracaklarını mı zannediyorlar? Yani bu her parti için aynı şekilde söylüyorum. Yani gezdirin ne oluyor yani? Geziyorsun sanki adam fikrini mi değiştirecek sen geziyorsun diye. Böyle bir saçmalık yok yani. Tamam belki adayını tanıtıyorsun ama daha çok nefret ettiriyorsun yani kendinden. Ya da sesini kıs onun. Şimdi benzinimizi fullleyelim. Son benzin fiyatlarını da görmüş olacağız. Kaç para olduğunu. Rekor kırıyoruz bu sıralar zaten benzinde, mazotta. Birazdan fiyatları paylaşacağım sizlere. Tekirdağ Çorlu. Buradaki yakıt fiyatları ne kadar görmüş olacağız. Yavaş gidelim de hiç belli olmaz biri lak diye, çünkü Türkiye'de sinyal kullanmaya gerek yok. Gerek duymayan vatandaşlar çok daha doğrusu. <laughs> Bunda da sinyal varmış. Yavaş yavaş yavaş. Kupon fren sistemi biraz tabii Honda'ya göre daha zayıf olduğu için özellikle daha çok dikkat ediyorum. Evet, şurada bir tane cüzdan buldum. Bu sizin mi acaba?
Abla sizin mi bu acaba? Senin mi? Vallahi <laughs> görüşmek üzere. Evet, cüzdanın sahibini de bulduk. Motorcu arkadaşlar düşürmüşler. Yani Allah'tan gördüm ben orada. Gerçi kendi gelip <laughs> aramaya geliyormuş cüzdan ama bazen işte iyi yerlere düşmesi iyi yani. <laughs> İyi de hırsızın eline düşmedi, adam hemen cebe koyup giderdi yani. İnsanlar maalesef öyle. Sahibine de verdik cüzdanı. Şuradan şöyle devam edelim. Ben görmedim motorcudan düştüğünü. Allah'tan fark etmiş çocuk. Öbür türlü hani ben de gidip karakola mecbur teslim edecektim cüzdanı. Zaman kaybedecektik biraz tabii o konuda. Karakola vermek zorundaydık yani. Baştan ablaya şüphelendim. Dedim abla düşürmüştür. Zaten erkek fotoğrafı vardı. Belki oğlu olabilirdi. O yüzden hani ona gösterdim ama o değil. Benim değil dedi. Sahibi de geldi zaten biz o ara konuşurken. Şuradan Total benzinlik var. Total'den yakıtımızı alalım. Bakalım kupumuz kaç paraya fullenecek. Hem onu görmüş olacağız. Şu an depo boş. Aldığı zaten beş litre almıyor herhalde. beş litre bir en fazla bir benzin alır. Almaz beş litre bence. üç litre dört litre bir benzin alır bu. Bilmiyorum yine de ama belki de alabilir. Eğer bilirseniz kaç litre aldığını alta yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sürekli kullanmadığım için bilmiyorum tam olarak. Ama bu şekilde de gidemem. İçinde benzin var gibi gözüküyordu ama biraz bunun ibresi de tabii aldattığı için. Şurada Total benzinlik var. Şimdi oraya gireceğiz. Dönüşe bir de gece videosu çekeyim sizlere. Hem motoru böyle bir yıkayayım biraz. Motor bayağı bir kirlenmiş. Çok iyi gidiyor ya. Bastı mı vallahi. Ama bastığına da bu güzel yakıyor bu motorlar. Kupun yakıtı da iyi yani. iki buçuk üç litreden <laughs> aşağı düşmez gibime geliyor. Bizim C B yüz yirmi beş kadar muhtemelen yakar. Şuradan hemen bir dolduralım. Bonjour, bonjour. Fransız firmasıydı bir galiba. Bonjour çünkü.
Şurada abimiz bakalım bir fulllesin şunu ya da şuraya bir. Evet abi fullleyelim bakalım. Evet benzin kırk bir T L. kırk bir otuz bir olmuş. Biraz indirim oldu galiba abi ha. Benzine indirim mi oldu?
Yok.
Mazot mu pahalıydı? Mazot oldu galiba. kırk bir lira bir litre benzin. Evet. yüz lira oldu. Doldur abi, karttan çekeceğim, hiç sıkıntı yok. Kafana göre fazla taşırma gerek yok zaten. Evet, iki nokta altmış yedi litre aldı. beş litre aldıysa demek ki bir iki buçuk litre daha benzinimiz varmış içinde. Ben şimdi onu karttan çekip hemen geleyim. Şuradan şöyle. Motorin kırk iki doksan dokuz. Bir motorin kırk üç, kırk üç T L yani iyi olan. kırk bir otuz bir de benzinmiş arkadaşlar. kırk üç litre bir litre mazot yani. Benzin yani çok para ya. Gerçekten altın değerinde oldu yani. Eve büyük depo alıp mazot stoklasaydık gerçekten zengin olurduk yani. İbremiz kalktı. Bastıralım bakalım. Evet, bu sıralar yaya geçitlerinde insanlara yol vermek gerekiyor çünkü cezalar bayağı bir artmış ve denetim de varmış. O yüzden dikkat etmek gerekiyor yaya geçitlerinde. Normalde Avrupa'da zaten adam ayak bastığı gibi durması duruyorlar ama burada pek ona dikkat edilmiyor yani. Ama Avrupa'da yaya daha yaya geçidine gelmeden adam duruyor. Biliyor ki geçecek. O yüzden duruyor. Hoppa. Oo, motor güzelmiş. Neymiş bu? Honda N C yedi yüz elliymiş. Güzel makine.
V motor. V motor mudur? Yoksa silindirleri çift silindir böyle çat, çapraz koymuş aynen. V şeklinde yani dizayn motorun, otomatik galiba bu. İnşallah bize de kısmet olur. Merhabalar. D J'in. Sanki bizim kulücüye benzettim ama. Şu hızlanmaya bakın ya. <laughs> Biz de anca bu kadar gidebiliyoruz ya. <laughs> Adam bastı mı uçtu gitti anasını satayım. Alacağız ya. Büyük motor alacağız bir gün bakalım. Ne zaman olacak bilmiyorum ama. Şimdilik sonuçta bunlar var elimizde yani. seksen kilometre rahat gidiyor seksen ne ya. Vallahi. Daha grenajları göstergeye takalı beş yüz kırk üç kilometre olmuş ya ama ibremiz sapıtıyor, sağ sol yapıyor bazen. seksenden sonra kendini kaybetmeye başlıyor. O yüzden hemen şuradan bir kaynayalım ya. Bekleyemeyeceğim şimdi. Çünkü zaman yok. Biraz geç kaldık. Aradan kıyıdan sağdan soldan terledim de ya. Şimdi altıma giymedim termal yeleğimi ama yine de terletti. Mont da hava da sıcak bugün. Şubat ayı demeye bin şahit lazım. Eh, kamyon da bastı, bakalım geçebileceğiz mi? Fena gidiyor kamyonlar da ya. Şimdi doksan gösteriyor ama ne kadar doğrudur bilmiyorum. Bir de size böyle akşamüstü bir video çekerim. Gece. Gece de güzel oluyor çünkü. Vallahi biz bu motoru aldığımızda ilk böyle bir duman atıyordu geriden. Dedik hani bunun, yani öyle bir değil işte, biraz atıyordu. Dedik büyük ihtimal bunun silindirler falan gitti yani. Silindir, piston neyse artık.
Revizyon yaparız yani, biraz kullanalım. Tabii böyle biraz da seri kullandığımızda motoru muhtemelen kurum bağlamış bu sekmanlar falan. İyi temizlendi. Şu an gram duman yok yani. Bir de kokluyorum mesela, temiz benzin kokuyor. Eskiden böyle yağlı bir benzin kokuyor gibiydi. Yani o konuda gerçekten makine kendini temizledi güzel bir şekilde. Muhtemelen egzoz da komple yağ içindeydi ya da kurum içindeydi. Ama düz yolda basıyorum ben buna ki yani temizlesin. Yani bazen yüksek devir motora iyi geliyor, aklınızda olsun. Tabii sürekli kullanmak o şekilde iyi değil ama arada bir böyle basabilirsiniz. Zaten seksen yani dip gaz dediğim hep çok da basmıyorum yani. Evet. Bir kalkış yarışı yapalım mı? Bakalım. O büyükmüş bu galiba. Yok, fazla da büyük değil. Debriyaj işte bir çok yüklendiğinde son noktada bir kaçırma yapıyor. Muhtemelen <laughs> balataları da değiştirmek gerekiyor. Evet, arkadan chopper geliyor. Chopper. Chopper tabi geçer bizi. Ama kalkışta geçerim onu. D S I şey midir nedir bu? Hindistanlı galiba. Bajaj'a benziyor. Evet arkadaşlar, şu an yüz kilometreye gidiyor. Bakalım radara girebileceğiz mi? Bir tane radar var geride. Bu da sıkıştırıyor beni. Ne oldu ne oldu? Niye fren yaptın? Bakalım radara girebileceğiz mi? Son gaz gidiyoruz arkadaşlar. Radar burada. <laughs> Kuplada radara girirsek yani ne diyeyim artık. Şimdilik videodan bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olun. Hadi görüşürüz.